Burada bayağı şeyler var bak. Ümre'ye gidenlere. Dilara diye bir dükkan var Amsterdam'da. İhram şampuanı. Haça gidenlere de yani. Gül suyu. Çocuklara ay Osman Anıl'a deneyeyim dur. İhram için her şey var. Çok güzel maşallah. Zemzem için güzel bardaklar. Tam zemzem suyu için. Hurmalar için. Çok iyi fikir. Çok güzel. Öğretici şeyler. Çocuklar için, İslam'ı öğretmek için. Biraz daha büyüsün Osman Anıl, o zaman öğretebilirim. Bak böyle kitaplar da var. Şu an Osman Anıl kitabı pek e, okumuyor hiçbir kitabı. Ama az sonra biraz daha alışır inşallah. Her akşam okusam alıştırmak için. Uyumuyor resmen. Yani istemiyor okumamı. Arkadaşlar biz tekrardan geldik. Amsterdam'a gitmiştik manzarama ama bir şey almadan geldim resmen. Sadece çocuğa bir şeyler aldım. Orada Kruidvat vardı. Şunu açalım mı Osman Anıl? Hadi açalım. Açalım, bekle. Ee, Osman Anıl e, okula başlayacak, kreşe. O yüzden dedim ki yeni kıyafetler alalım. Büyüyor bir de bedeni. Dur bekle. Wow, sana aldık. Değil mi? Ben Osman Hanım'la konuşunca bayağı kibar konuşuyor. Bakalım mı?
Ay çok güzel. Osman Anıl'a aldık Zara'dan. Değil mi? Bunu kaça aldım size tekrardan söyleyeyim. on euro. Bu. Ne yazıyor? Nice place. Sade böyle bej renginde aldım. Sonra sade bir kazak aldım. Bunu kaça aldım? O da on euro. Detayları var yani yanlarında. Başka? Şunlardan çok giyiyor. Bu da yedi lira Zara'da. Büyük bedenler lazım oluyordu. Çünkü boyu uzadı maşallah. Şöyle de bir on euroya aldım bunu. Böyle giyer evde. Okulda da giyebilir. Şöyle legging aldım. sekiz euro. Çok güzel. Bu yedi lira. Düşünün yani yedi lira. Zara'da. Pijama, pijama seti aldım on euroya.
Wow.
Traktör. Bak. Traktör çok seviyor.
So,
Traktörün setini.
so,
Çok güzel. Bu da ayaklarına her şey olmuyor. Çünkü üst tabanı ayağının biraz yüksek gidiyor. O yüzden bundan aldım. Bak bu çok kolay. Ayağı da büyüdü yani. Her ayakkabı olmuyor da siyah alayım bari dedim bunda. Çok güzel. Zara'da var. Bedeni vardı. yirmi beş beden aldım. Kaç liraya aldım? yirmi üç liraya aldım. Böyle siyah ayakkabı. Hepsini de beğendim. Bu arada bunu da aldım. Kruidvat'ta iki euro. Banyoda mesela ıslatıyorsun ya, duvara yapıştırıyorsun. Arkadaşım önerdi. Dedim bari alayım o zaman. Duş yaparken falan hoşuna gider yani, böyle oynar orada. Artık doksan sekiz beden giymeye başladı. Evet, Zara'dan doksan sekiz giyiyor. Hanem'de daha büyük geliyor doksan sekiz mesela. Çok tuhaf. Her mağazada farklı oluyor. Gel gel burada dur, düşersin merdivenden gel. Aşağıda duralım, sana börek aşı yapacağım. Börek aşı. Kayserice öyle diyor. Börek aşı.
Bu da öyle ses yapıyor. Hani ıslanınca hemen ses çıkarıyor. Kurut diye. Yoksa çalışmıyor yani. Ee, ocak öyle mi deniyor? Elektrikli ocağım. Ikea'dan böyle bir şey almıştım. Mesela söndürünce e, hemen ısıntısı gidiyor sıcağa. Çocuk mesela çocuklar için yani tehlikeli olmasın diye. İyi oldu yani, böyle daha iyi ya. Ama ıslanınca çalışmaması çok kötü. Mendil ile kurutmak zorunda kalıyorum. Yağ kir ile temizliyorum. Böyle bizim burada Dusty diye bir e, ilaç ürünü var. O çok iyi ya. Mesela kıyafeti, kıyafetinde leke olduğunda kıyafetinde leke olduğunda şey yapabiliyorsun. E, hemen üzerine sıkıyorsun, makineye atıyorsun. Şurayı da düzenleyeyim bari ya. Ne yapıyorsun sen? Araba mı oynuyorsun burada? Sebe Ay iyi oldu. Temizlendi tümden. Şimdi yemeğimi yapayım. Temizledikten sonra yaparım ben yemeği. İnşallah anlıyorsunuzdur ha beni. Hani başka farklı konuşuyorum. Hey! Geldi aşağıya. Arada bir korkuyorum, böyle yukarı çıkıyorum kontrol etmek için. Yalnız başına yukarı çıkıyor. Ondan sonra bir şeyler getiriyor. Araba ne bileyim bir şeyler alıyor işte. Neyse. Korkmadan geldi. Şurayı da temizleyeyim bari. Temizleyeyim oyna, tamam mı? Suyu kaynatacağım. Azıcık tuz koyacağım. Mantı yapışmasın. Şey yapacağım ya, sade mantı, çünkü benim oğlanın e, alerjisi var. O yüzden üzerine sadece yağ ile şey yapacağım. Kızartacağım. Salça. Güzel ki bahçeyi de temizlemişti eşim. Şimdi onu sallayacağım. Ayakkabılar çıkar oradan. Bunlar mahvoldu artık, çöp. Çöpleri attık, ne bileyim oraya koyayım be. Tamam. Bir, twee. Whoop. Whoop. Whip. Whip.
Bugünlük vlog da buraya kadarmış. Bilmiyorum uzun oldu mu, bakmam lazım. Çünkü en son bahçede oynuyorduk Osman Hanım'dan sonra üç saat falan oynadık. Her şeyi de kameraya çekmek istemedim. Yani sıkıcı olur bence. İnşallah vlogum sıkıcı değildir. Ee, izlersiniz, yorum yazarsınız, abone olursunuz. Şimdi pilav pişiriyorum. Yarın için, eşim öğlenci. Ben de yarın çalıştığım için pilav hazır olur. İki gün yer Osman, ay Abdülkerim. Ee, hazır tavuk aldı. Pişmiş. Bazen öyle yapıyoruz. Ondan sonra işte yanına pilav yapıyorum. Götürüyor. Öyle bir gün önceden hazırlamak daha kolayıma geliyor yemeklere. Hani öbürsü gün götürüyor işe zaten. Er, e, bir buçukta gidiyor işe. Ondan sonra işte ben de zaten saat ikide anca bitiyor. Ee, başka da yani evi toparladım. Başka da bir şey yapmadım aslında. Yani artık akşam oldu. Saat dokuz oldu. Evet, dokuza geliyor saat. Ee, ben de dinlenirim artık. Yarın erken kalkacağım zaten. Okula gideceğiz Osman Hanım'la. O yüzden haftada bir gün e, dokuzdan bire ona kadar sabah e, Opstappi gibi bir yer var. Bilenleriniz var mı bilmiyorum ama her yerde yok bu zaten de. E, şey oluyor, kreşten kreşe başlamadan önce e, Opstappi gibi bir yere gönderiyorum. Orada da e, işte arkadaşlarla oynuyor, çocuklarla, kendi yaşıtından. Ondan sonra iki yaşına gelmeden önce yani iki yaşına gelince kreşe başlıyorlar burada Hollanda'da. Kreşe de öbür ay başlayacak, az kaldı. Gördüğünüz gibi yani kıyafet falan da aldım zaten. Yeni kıyafetler hani güzelce giyer götürürüm. Sabah sekizden on ikiye kadar oluyor kreş. Çok güzel olacak. Yani iki gün gidecek. Oynar, eğlenir, sıkılmaz. Yani artık sanki e, her gün bir aktivite bulmaya çalışıyorum sıkılmasın diye. Kıyamıyorum da. E, arkadaşlar da var tabii ki şimdiden. Hani benim arkadaşlarımın çocukları da e, iki yaşına yakın. Ve e, ya oynuyorlar falan ama kreşe gitse orada sekizden on ikiye kadar beraberler, oyunlar oynuyorlar, ilgi alıyorlar, Flemenkçe öğreniyorlar. Daha güzel yani. O yüzden heyecanlıyım yani, heyecanlıyım. sekizden on ikiye kadar görmeyeceğim. Aslında alışkınım da hani Gönül anne de kalıyor, annemgil de kalıyor hafta sonları. Osman Hanım'ın hani alışkınım aslında, hani Ee, zor bir şey değil benim için. Ee, ama kreşe başlayacak. Yani büyüdü. İnanamıyorum yani iki yaşına geldi. Maşallah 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 Allah'ım. Vallahi. Neyse işte hayırlısıyla işte kreşe başlayacak. Öyle. Ee, ne diyecektim? Umarım vlogumu beğenirsiniz. Burada da videoyu kapatacağım. Editleyeceğim ve paylaşacağım. Umarım vlogumuzu beğenirsiniz. Yorum yazarsınız. Abone olursunuz. Ee, öyle. Bir dahaki vlogda görüşürüz inşallah.